Sonra Hacı Muhammed Bahattin Hazretleri ne diyor bir bak hele. Tarikatın bidayeti nasılsa nihayeti öyledir. Ders aldığında, ilk tarikata başladığında ne türlü haller yaşıyorsan şükret Allah'a, sonra mürşit kamil onu kapatır ama nihayetinde onların hepsini kazanırsın. O hale ulaşacaksın demektir. Aşkla, muhabbetle, güzel rüyalar, cezbeyle başladın. Sana her şeyi yaşamak kolay geldi. Korkma. Şimdi sana kapatmışlar. Amel et diye uğraşıyorlar. Daha sonra o hali kazanacaksın demektir diyor. Eğer alınan halden bir miktar kalmış olsa Allah'ın o müritte dua ve niyaz beklediğine delildir. Eğer alınan halden bir miktar sana kalmışsa, gene azıcık arada bir falan görüyorsan, ne oldum, mahvoldum, artık bana himmet gelmiyor, perişan oldum deme sakın. Bak ne diyor? Allah o müritten dua ve niyaz beklediğine delildir. Duanı, yani namazını, zikrini, niyaz, itaatını, ibadetini artırmasını bekliyor demektir. Allah o müridi seviyor. Ondan bu amelleri bekliyor demektir alameti. Ha, onun için kesmişler demek ki benden bekliyor Cenab-ı Allah. Şimdi devam et. O müride çokça tövbe, istiğfar ve dua niyaz etmek gerekir. O zaman eski haline erişir ahirinde. Sülûku bittiği zaman. Çünkü yol alacaksın. Şimdi bakın bunlar çok ince meseleler aslında. Seyri sülûk ediyorsun. 70 sene ömrün var. Şu anda 35 yaşındasın. Kafadan atıyorum bir misal. 35 sene ne yaşadığını bilirsin. Veya babana sorsak senin hatırlamadığın yerleri de hatırlar. Anana sorsak o da hatırlar. Ama istikbalinde geri kalmış 35 seneden yarın veya 5 dakika sonra başına ne gelecek bilmez. Haberin yok. Eğer bu ibadet ve itaat üzerine olursan, onu, sülûkunu bitirirsen, 35 yaşında bitirdiysen istikbaldeki 35 sene ne yaşayacağını sana tek tek gösterirler. Onun için biz başımıza gelecek olayları önceden görürdük sözü onun içindir. Önceden görmediğim yere adımımı basmadım diyor Şah Nakşibendi Hazretleri. Bunu bir anlarsan sen bilmediğim hiçbir şey yapmadım diyor. Bak şimdi devam ediyor, aynı sözü bitmedi daha. Bu takdirde o müride Cenab-ı Hakk'ın o zaman eski haline erişir. Eğer alınan halden bir şey kalmamışsa, alınan halden baştan başladın, cezbeliydin, güzel haller yaşıyordun falan, hiçbir şey kalmadıysa, şimdi Allah senden sabır ve rıza talep ettiğinin delilidir. Senden sabır istiyor ve rıza istiyor. Ondan razı ol ki Allah da senden razı olsun. Hadi buyur gir cennetime desin.
Ve başına gelen olaylara da sabredesin diyor. Fıtratlar bir değil. 124 bin peygamberin içerisinde bize anlatılan 28 peygamberin halidir Kur'an-ı Kerim'de. Bu çok önemlidir. 42 fıtrat üzerinedir nefisler. 42 fıtrat üzerinedir. 28 fıtratı bize anlatır Cenab-ı Allah. Diğerleri gayiptir. Mürşidin himmet ve bereketiyledir. O peygamberlerin çektiği haller neyse, burada senden sabır isteniyorsa Eyüp Aleyhisselam fıtratı üzerinesin. Sabret. Eyüp kadar çekemezsin. Ama başına gelen olaylara sabret. Yok ben sabretmezsen sabretme. Çatla bakalım ne geçecek eline, söyle bana. Bağırın dur bakalım, daha çok beter edeceksin ortalığı. Yarıl nereden yarılıyorsan bakayım ne olacak. Ama sabredersin işini bitireceksin diyor. Atlayarak geçiyorum size.